Merhaba sevgili arkadaşlar, soru bankamızda yer alan sıfatlar 2 testimizin çözüm videosuyla karşınızdayım. Birinci sorumuzdan başlayalım. Demiş ki cümlelerin hangisinde sayı sıfatı kullanılmamıştır? Hocam sayı sıfatı olacaksa bir, sayı bildiren kelimenin cümlede geçmesi, iki, bunun da önünde mutlaka bir isim olması gerekir. Bakalım asıl olay bundan 50 yıl sonra. Kaç yıl? 50 yıl. Evet, burada kullandık. Girdiği tüm sınavlarda arkadaşlar buradaki tüm belgisiz sıfattır, dikkat edin. Birinci sayısı var ancak bunun da yanında isim yok. Bakın dikkat edin. O zaman B şıkkında bir sayı sıfatı yok. C şıkkı kaçar lira, yüzer lira. Evet, burada bir sayı sıfatı var. D şıkkı kaçta kaç döner, çeyrek döner. Bakın çeyrek, tam, yarım sözcükleri ismin önünde olursa sayı sıfatı olarak kabul edilir. Kaçıncı sıra? Altıncı sıra. O zaman burada yine ne var? Bir sıra sayı sıfatı vardır diyorum. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı oluyor. Geldik ikinci sorumuza. Demiş ki cümlelerin hangisinde işaret sıfatına yer verilmiştir demiş. İşaret bildiren kelimenin cümlede geçecek ve hemen bunun yanında mutlaka bir isim olacak. Onları masanın üzerinden başka bir yere kaldırsınlar. Bakın orada hangi yere diye sorduğumuzda bir cevap yok. Bu belki tahmin ettiğim bir şeydi. İşaret bildiren kelimeden sonra virgül gelirse bu zamir olur. Bu da gitti. Şu sıralar da bizim gençliğimizin geçtiği sıralar. Bakın hangi sıralar? Şu sıralar. Buradaki şu kelimesi bir ismin önünde kullanıldı mı? Evet. O zaman siz bunu ne diyebilirsiniz? İşaret sıfatı diyebilirsiniz. Bundan sonra adını 40 yılda bir anacağım. Yok. Ben bunu seçtim. Onu babam seçti. Gene yok. Burada da şunu söylememde fayda var. Değerli öğrencilerim, işaret bildiren kelimeler asla isim çekim eki almazlar. Yani siz işaret bildiren bir kelime görürseniz ve bu kelimeniz bir kere bir çekim eki alırsa bizim bunu baştan elememiz lazım. Bunlar sıfat olmaz. Bundan kelimesini böylelikle eleyebilirsin. Mesela onları kelimesini böylelikle eleyebilirsin. Onu kelimesini burada böylelikle eleyebilirsin diyebiliriz. Ve geçiyoruz üçüncü sorumuza. Diyor ki bu parçada hangisine yer verilmemiştir? Soğuk bir kış günüydü. Bakın kış günü bir isim tamlaması olarak gelmiş. Nasıl kış günü? Soğuk. Burada o zaman bir niteleme sıfatımız var mı? Var. Peki buradaki bir hangi gün olduğu belli mi? Değil. O zaman burada aynı zamanda bir belgisiz sıfat var mı? Var. Sabah erken kalkıp birkaç bardak su. Bak kaç bardak? Birkaç var ama belgisiz olarak gelmemiş mi? Evet. Belgisiz sıfat zaten bulmuştuk.
Ardından salonda babamı gördüm ancak ne yaptığını anlayamadım. Hemen ikinci kata çıktım. Bakın dikkat edin. İkinci kata demiş. Bakalım. Kaçıncı kat? İkinci kat. Burada sayı sıfatı da var şimdi. Peki sıfat tamlaması demiş. Benim bulduğum bütün bu örnekler aynı zamanda bir sıfat tamlaması da değil midir? De sıfat tamlamasıdır. Peki devam etsin. Mavi pantolon gene niteleme sıfatı bulmuştuk. Gri kazak yine niteleme sıfatı bulmuştuk. Ancak gördüğünüz gibi soru sıfatına dair bir örnek karşımıza çıkmadı sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Demiş ki cümlelerin hangisinde altı çizili sıfat yapısına göre basittir? Ne arayacağım hocam burada? Benim sıfat konumdaki kelimemin asla yapım eki almaması ve birleşik sözcük olmaması gerekir. Birçok sorun var bakın, birçok birleşik sözcük. Aramaktan aradığı derken burada sıfat fiil eki gelmiş, türemiş sıfat yapmış. Sağdan sağlamak, sağlamaktan sağlam olmuş, türemiş sıfat yapmış. Peki mavi kelimesi, nasıl pantolon mavi? Tamam, türüne göre niteleme sıfatı ama yapısına göre bu kelimemde benim yapım eki yok ki. O zaman B şıkkı doğru cevabım derim. Nasıl insanlar duygulu? Duygulu kelimesi ben biliyorum ki duymak köküne geliyor. Duymaktan duygu, duygudan duygulu oluyor. Yani sizin bu sıfatınızda yine türemiş sıfat olacağı için sorumuzun cevabı B şıkkı oluyor. Geçiyoruz 5. sorumuza. Hemen gelsin. Demiş ki cümlelerin hangisinde altı çizili sıfat yapısına göre türemiş sıfattır? Bir söz derken basit sıfat. Her şey derken basit sıfat. Peki nasıl eller? Küçücük eller derken bakın küçükçük olmuştur. Hatta hocam burada bir de ne vardır? Küçükün K'si düştüğü için ünsüz düşmesi de vardır. O zaman C şıkkı benden istediği bir sıfat. Koca çınar, koca burada basit sıfat. Hangi durum? Hangi burada yine yapısına göre ne oldu diyoruz? Basit sıfat oldu diyoruz. Geldik 6. sorumuza. Cümlelerin hangisinde altı çizili sıfat yapısına göre anlamca kaynaşmış bir birleşik sıfattır? Hocam bu soru benden ne istiyor? Arkadaşım soru gayet basit. Senden ne istiyor biliyor musun? Cümlendeki birleşik sözcükleri bul. Bu birleşik sözcüklerden bir tanesi ismin önünde kullanılsın ve sıfat olsun. Bakın şimdi. Nasıl davranışlar sorumsuz? Sorumsuz birleşik sözcük değil. Nasıl yemek harika ama harika birleşik sözcük değil. Nasıl bireyler vatansever? Şimdi dur. Vatansever kelimesi bir birleşik isim değil midir? Evet. Burada bu isim Bir ismin önünde kullanıldığına göre artık sıfata dönmemiş midir? Evet. O zaman benden istediği şekilde olan sıfat C şıkkı diyoruz. Nasıl ev? Kiralık türemiş sıfat oldu. Nasıl ülke? Dost ülke basit sıfat oldu. Sorumuzun cevabı C şıkkı diyoruz. Gelsin 7. sorumuz. Diyor ki bir bilgi vermiş, bakın dikkat edin. Sıfat tamlamasındaki isimle sıfatın yeri değiştirilir. Değiştirdik. İsme üçüncü tekil kişi iyelik eki eklenir. Ekledik. Oluşan birleşik sıfat yeni bir adı niteler. Hangisinde buna örnek bir sıfat vardır? Şimdi arkadaşlar bunu gelin bir örnek üzerinden yapalım. Beyaz oda diye bir sıfat tamlamamız olsun. Eyvallah hocam. Ne dedi bize? Yer değiştir. Oda beyaz yaptım. Daha sonra dedi ki isim olan sözcüğe üçüncü tekil kişi iyelik ekini ekle. Nedir? Odası yaptım. Daha sonra bunların önüne de bir isim ekledim. Demek ki şu şekilde oluşturduğum bir sıfat benden yukarıda istediği bir sıfat. A şıkkında büyük odayı iyice temizlesinler. Böyle bir şey yok. B şıkkı kalbi temiz insanlar derken. Bakın nedir bu normalde? Temiz kalp. Takla attı, kalp temiz oldu mu? Oldu. İsim olan kalbe iyelik eki ekledi mi? Ekledi. Ekledikten sonra bir de önünde isim kullandı mı? Kullandı. O zaman B şıkkında benden istediği gibi bir sıfat vardır. C şıkkı kara gözüne, kara kaşına, kara saçına, böyle bir şey yok. D şıkkı son yaşadığı olay, yine böyle bir şey yok. E şıkkı herhangi bir ülke derken buradaki herhangi ne olur? Bir önceki sorudaki gibi anlamca kaynaşmış birleşik sıfat olur. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. Gelsin 8. sorumuz. Yine bir bilgi vermiş. Demiş ki sıfat tamlamasındaki adın sonuna lığlıksız yapım eki getirilir. Oluşan birleşik sıfat yeni bir adı niteler. Bu bilgiden hareketle hangisinde bu maddeye uygun bir sıfat yoktur? Bakın deneyelim. İyi izleyin. 3 kuruş bir sayı sıfatı. Lık ekini getirdim. 3 kuruşluk yaptım. Önüne isim ekledim. O zaman benden istediği gibi oldu. Mavi renk bir niteleme sıfatı. Mavi renkli yaptım. Lığı getirdim. Önüne isim ekledim. Benden istediği gibi oldu. 5 para bir sayı sıfatı. Sız ekledim. 5 parasız yaptım. Önüne bir isim ekledim. Benden istediği gibi oldu. Demir kapı niteleme sıfatı.
Demir kapılı yaptım, önüne bir isim ekledim. Yine benden istediği gibi oldu. Ancak E şıkkına bakın. Nasıl sınav yazılı? Burada benim şu yazıdan önce gelen bir ne olması gerekirdi? Bir sıfat olması gerekirdi. Ben bu ikisini birleştirip sonuna lığlık ekleyecektim. Var mı burada? Yok. Bakın aynısı sözlü sınavda da geçerli. Bunda da yok. O zaman E şıkkı buna uygun şekilde gelmiş bir sıfat değildir diyoruz ve geçiyoruz bir diğer sorumuza. Hemen gelsin 9. sorumuz. Bakalım. Cümlelerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? Konuyu öğrendin. Fiili niteliyorsa zarf, ismi niteliyorsa sıfat dedin. Nasıl bir ağrı oluşuyor? Ne zaman oluşuyor? Oluyor şuramda. Ara sıra dedin. Bakın buradaki ikileme fiili niteleyen bir zaman zarfı oldu. Nasıl yürüyorum? Zar zor yürüyorum. Yine fiili niteledi bir zarf oldu. Nasıl şeyler? Ufak tefek şeyler. Bakın burada bir ismi niteledi. O zaman sıfat oldu. Ne zaman gidesim geliyor? Apar topar. O zaman burada yine bir zarf oldu. Ne kadar anlıyorum? Az çok. Yine burada bir fiili niteledim. Zarf oldu. Bu durumda farklı olan hangisi değerli arkadaşlar? C şıkkı sıfat görevinde kullanılmıştır diyoruz. Geldik 10. sorumuza. Hemen baktık. Bir dörtlük verilmiş. Bu dörtlükte yer alan sıfatların türleri hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar. Bakın nasıl dumanlar? Boz dumanlar. Gitti. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Nasıl duman boz duman dediğimde bu nedir? Bir niteleme sıfatıdır. O zaman B şıkkı ve D şıkkı ne oldu? Gider. Her hafta hangi hafta olduğu belli değil. O zaman her kelimesi belgisizlik bildirdiğine göre ikinci sözcüğümüz bizim belgisiz sıfat olacak. Bu da gitti. İkinci belgisiz olacaktı. Bu da gitti. Her günü düğün derken yine buradaki her belgisiz sıfattır. O zaman A şıkkı bizim doğru cevabımız olacaktır. Gelsin 11. soru. Diyor ki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat kullanılmıştır? Dayısı binadan içeri girdiğinde kapıcı kadını göremeyince çok kızdı. Burada bir kere adlaşmış sıfat yok. Yazdığı bütün romanlarında iyi karakterlere sıkça yer verir. Burada böyle bir şey yok. Elindeki son 100.000 lirasıyla motosiklet almayı düşünüyordu. Burada böyle bir şey yok. Gelen gideni aratır derler. Bakın şu gelen ve giden kelimelerine dikkat edin. Buna ben gelen insan veyahut da giden insan diyebilir miyim? Evet. O zaman bakın buradaki gelen giden nedir? Bir adlaşmış sıfattır diyoruz. Ve geçiyoruz bir diğer sorumuza. Hemen gelsin 12. sorumuz.
Demiş ki cümlelerin hangisinde ki eki sıfat görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar ki sıfat görevinde olacaksa büyük ihtimal bir önceki kelimeye daki, deki, taki ya da teki şeklinde bağlanmıştır. Ve önünde mutlaka bir isim olması gerekir. Sizinkiler dedi, bakın böyle olmadı gitti. Geldim ki dedi, fiilden sonra gelen ki'ler bağlaç olur gitti. Hangi eşyalar? Araçtaki eşyalar değil mi? Hem bakın taki diye geldi. Hem önündeki soruya, önündeki isme hangi soru sorduğumda bana cevap da verdi. O zaman C şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Bizimkine derken burada bizimkine arkadaşlar ismi yerini tutmuş, zamir olmuş. Öyle bir şey yaptı ki derken yine fiilden sonra gelmiş ki burada bağlaç olmuş. Farklı olan hangisi? Sıfat olan hangisi? C şıkkı diyoruz değerli arkadaşlar. Geldi 13. soru. Bakalım. Altı çizili sözcük tür yönüyle diğerlerinden farklıdır. Hemen bakıyoruz. Nasıl davranıyor? Sıcak. Fiili niteledim, zarf oldu. Nasıl havalar? Soğuk. İsmi niteledim, ne oldu? Sıfat oldu. Alın size farklı olan bu. Nasıl yazdınız? Yanlış. Yine fiili niteledim, zarf oldu. Ne zaman küflenmemesi? Hemen küflenmemesi. Yine burada fiilimsi niteledim, zarf oldu. Nasıl söyleyin? Hızlıca. Yine bir fiili niteledim. Yine zarf olduğuna göre sorumuzun doğru cevabı farklı olan soğuk sözcüğü burada sıfat türündedir diyoruz ve geçiyoruz 15. 14. sorumuza. Bakalım cümlelerin hangisinde herhangi bir sıfat yoktur demiş. E şıkkından başlayalım. Kimi insanlar derken burada bir belgisiz sıfat var. Geçen ay derken burada bir niteleme sıfatı var. İlk çocuk derken burada bir sayı sıfatı var. Peki Ayşe teyzem her zamanki gibi durgun, sessiz ve üzünlüydü. Her zaman derken burada her arkadaşlar yine bir sıfat olarak karşınıza gelmiş. Kalbinde açılan yara, nasıl yara? Kalbinde açılan yara. Burada da yine bir sıfat var. A şıkkı, akşam güneşinin kızıllığı. Burası arkadaşlar bir isim tamlamasıdır. Peki devamında benim sıfat olarak kabul edeceğim bir şey var mı? Yok. O zaman doğru cevabımız nedir diyoruz? A şıkkıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz 15. sorumuza. Demiş ki cümlelerin hangisinde bir belirtisiz isim tamlaması bir ismin niteleme sıfatı olmuştur? Aman aman dikkat edelim. Belirtisiz isim tamlaması bir ismin niteleme sıfatı olacak. Önce bir belirleyelim. A şıkkında hastanın durumu var ama bu belirtili. B şıkkında el yazması diye bir belirtisiz isim tamlaması var. Peki nasıl eserler? El yazması eserler dediğimde Burada bakın dikkat edin. Eser ismini belirtisiz isim tamlaması olan el yazması niteleme sıfatı olarak nitelemedi mi? O zaman B şıkkı benim doğru cevabım olur. C şıkkı yeşil rengi seven insanlar. Burada bir kere belirtisiz isim tamlaması yok. D şıkkı dünyanın sonunun ne zaman geleceğini hiçbir kimse bilemez. Burada da yine bir belirtisiz isim tamlaması yok. E şıkkı 3-5 kişinin söylediklerine inanıp hayata kötü bakmanın bir anlamı yok. Burada da bir belirtisiz isim tamlaması olmadığına göre B şıkkımız bizim doğru cevabımız olacaktır. Gelsin 16. soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir diyor. Kumdere isimli bir köyde. Nasıl köy? Kumdere isimli bir köy. O zaman nasıl sorusuna cevap verdi mi? Burada ne var? Bir niteleme sıfatı var. Peki buradaki bir bana belgisizlik bildirdi mi? O zaman burada bir belgisiz sıfat da var. Yaşlı bir ihtiyar derken bakın nasıl ihtiyar? Yaştan yaşlı. O zaman burada bir türemiş sıfat da var. Peki yaşlı bir ihtiyar derken bir burada yapısına göre aynı zamanda basit sıfat da olmadı mı? Bu da gitti. Demek ki şu an pekiştirme sıfatı yok. Devam edip bakalım. Kezban isimli kızlı yalnız yaşamaktadır. Bu ihtiyar mal ve mülk sahibiydi. Yörük Hoca isimli bu ihtiyar köyün fakirlerine, öksüzlerine yardım ederdi. Fakat bu ihtiyar düzenin bozulmasından dolayı büyük bir huzursuzluk içindeydi. Bunun için de ağzından ah bir genç olsam sözleri hiç düşmüyordu. Köylüler tarafından da sevilen Yörük Hoca evinde düzenlediği toplantılarda bu konuları onlara da anlatırdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hani paramparça, sapasağlam gibi pekiştirilmiş bir sözcük yok. Yoksa o zaman bir kere burada pekiştirme sıfatı da yoktur diyebilirsiniz. Ve aynı zamanda bu pekiştirilen sözcüklerin sadece olması yeterli değildir. Mutlaka bir ismin önünde kullanılması gerekir. Bunu da yine unutmuş olmayalım. Gelsin 17. sorumuz. Bu parça ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş yine. İstanbul'a giden Durmuş'un elinde bir zanaat olmadığı için uşak olarak çalışmaya karar verir. Arkadaşları ona Edirne Kapı'da oturan Müstakim Efendi. Nasıl Müstakim Efendi? Edirne Kapı'da oturan Müstakim Efendi. O zaman arkadaşlar burada bir niteleme sıfatı var. Edirne Kapı'ya giden Durmuş Müstakim Efendi ile görüşür. Fakat Müstakim Efendi ona sadece senelik bir kuruş verebileceğini söyler. Peki buradaki bir kuruş nedir arkadaşlar? Sayı anlamında değil midir? Evet, o zaman burada bir sayı sıfatımız var. Buradaki bir aynı zamanda yapısına göre basit sıfat değil midir? Evet, o zaman burada bir basit sıfat da var. Devam etsin.
Bir kuruş verebileceğini ve her seneye, bakın her kelimesi geldi. Önünde isimle birlikte kullandım. Bu aynı zamanda bir belgisiz sıfat değil midir? Paradan da değerli olan bir nasihat vereceğini söyler. Durmuş kabul etmez, Müstakim Efendi'nin yanından ayrılır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işaret sıfatının biz bu metinde bir örneğini bulamadık. O zaman sorumuzun doğru cevabı B şıkkı diyoruz. Gelsin 18. sorumuz. Hemen bakalım. Ne demiş? Parça ile ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede birden fazla niteleme sıfatı vardır. Uzun yıllar niteleme sıfatı. Nasıl kişiler, şehirde yaşayan kişiler niteleme sıfatı. O zaman A şıkkı doğru oldu. İkinci cümledeki sıfatlar yapısına göre basit sıfattır. İhtiyar adam, evet ihtiyar basit sıfat. Bakalım mavi bir pantolon, evet mavi bir kısmı da basit sıfat. Yani B şıkkı da doğru. Üçüncü cümlede belgisiz sıfat, işaret sıfatı, niteleme sıfatı. Terzi adam derken niteleme sıfatım var, gitti. Alaycı bir tavır derken yine niteleme sıfatım var, gitti. Bir tavırla derken belgisiz sıfatım da var, gitti. Bey amca sen bu kumaşı derken buradaki bu işaret sıfatım da var. O zaman C şıkkına da doğru diyorum. Dördüncüde hem işaret sıfatı hem belgisiz sıfat vardır demiş. Bu kumaş işaret sıfatı. Yuvarlak içine aldım. Çok pahalı. Senin üzerine hiç yakışmaz. Arkadaşlar buradaki çok belgisiz sıfat olmaz. Çünkü çok pahalı diye bir belgisiz sıfat yapmazsınız. O zaman burası bir kenarda dursun. E şıkkı 5. cümlede birden fazla sıfatın yapısı türemiştir. Yaştan yaşlı adam, evet burası doğru oldu. Fırsattan fırsatçı teyze, evet burası da doğru oldu. O zaman D şıkkında benim neyim yok diyorum. Belgisiz sıfatım yok. Cevabımız D şıkkı oluyor. Gelsin 19. sorumuz. Hemen bakalım. Hangisi söylenemez demiş. Birinci cümlede işaret sıfatı yoktur demiş arkadaşlar. Evet, birinci cümlede işaret sıfatı yok. İkinci cümlede hem niteleme hem belirtme sıfatı almış bir isim tamlaması vardır. Örneğin mimarlar için projelerinde yeni boşluklar ve yeni alanlar kazandıran bir tasarım aracı. Bakın tasarım aracı bir isim tamlaması. Nasıl tasarım aracı? Yeni boşluklar ve yeni anlamlar kazandıran, evet niteleme sıfatı geldi. Buradaki bir belgisiz sıfat, o da belirtme sıfatı, bu da geldi. B şıkkı doğru.
Üçüncü cümlede birleşik yapılı belgisiz sıfat vardır. Bakalım birçok avantaj derken evet birçok belgisiz sıfat aynı zamanda birleşik sözcüktür. Bu da doğru. Dördüncüde birden fazla sıfat tamlaması vardır. Etkin bir şekilde derken evet burada bir tane var. Peki nasıl durumlar? Enerji maliyetlerinin düşmesine neden olan durumlar. Burada da var birden fazla sıfat. O zaman D şıkkı da doğru. Beşinci cümlede sadece bir sıfat tamlaması vardır. Şimdi bakın nasıl kazanımlar? Ekonomik kazanımlar. Burada bir tane var. Nasıl etkiler? Olumlu etkiler. Burada da var. Peki E şıkkı size ne dedi? Bir tane sıfat tamlaması vardır dedi. Bu durumda E şıkkı yanlış cevabımız oluyor. Geçiyoruz sıfatlarla ilgili son sorumuza değerli arkadaşlar. Bakalım bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? Birden fazla sayı sıfatı vardır. Kaç yaş? 80 yaş. Kaç sene? 5 sene. O zaman kaç sene? Bakın burada yine 5 sene. Birden fazla sayı sıfatımız var. Bir isim hem sayı hem işaret sıfatı almıştır. Kaç sene? 5 sene. Hangi sene? Bu sene. Bir isim hem sayı hem işaret sıfatı almış. Bu da doğru. Belgisiz sıfata yer verilmiştir. Her anınız var bakın burada. Önünde isimle birlikte kullandım. Evet bu da doğru. Soru sıfatına yer verilmiştir. Arkadaşlar bakıyorum soru sıfatı olabilecek bir kelime yok. O zaman yoksa bu bir dursun. Yapıca basit sıfat örnekleri vardır. Burada 5 kelimesi basit, her kelimesi basit, bu kelimesi basit. Bu da doğru olduğuna göre D şıkkı bizim sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, sıfatlar 2 testimizin soru çözüm videosunun sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.